Bu ülkede şunu net bir şekilde artık biliyorum. Suçlar aleni bir şekilde işleniyor. Çünkü işlenen suçun karşılığında bir cezası yok. Adli olaylardan bahsetmiyorum. Bahsettiğim siyasi suçlar. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin işgal edildiğini iddia ediyorum. İşgal eden kişi ise Ekrem İmamoğlu'dur. Bu iddiamı güçlendirecek olan şey ise billboardlardır. İstanbul'un her caddesi ve her sokağında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla ilgili bir ilçenin belediye başkanının fotoğrafı yan yana koyulmuş. Oysa ki AK Parti'de bu billboardlardaki görüntü şu şekilde: Recep Tayyip Erdoğan ve ilçenin adayı. Nedense İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ve ilçenin adayı. Şimdi insan ister istemez şu soruyu sorma ihtiyacı hissediyor. Ya arkadaş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Özgür Özel değil mi? Özgür Özel'in neden bir fotoğrafı yok? Ya da herhangi bir programa, bir açılışa gidildiğinde neden Ekrem İmamoğlu önde, elleri arkasında, C H P'nin genel başkanı ise Ekrem İmamoğlu'nun arkasında ve ellerini bağlamış şekilde dolaşıyor? Hani siyasette Özgür Özel yenidir, işte e, acemiliğine gelmiştir desek değil. Özgür Özel de yıllardan beridir mecliste siyaset güdüyor ki Ekrem İmamoğlu sadece bir belediye başkanı. İki, Özgür Özel'in meclisteki karnesine bakın, en çok bağıran, en çok itiraz eden vekil olarak karşımıza çıkar. Şimdi böyle bir portrenin Ekrem İmamoğlu'nun yanında sus pus kalmasına kimi inandırabilirsiniz? Buradan yola çıkarak şu iddiayı ortaya atıyorum. C H P Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan bir ayak oyunuyla işgal edilmiş. Biz her ne kadar AK Parti'ye gönül verenler bu duruma seyirci kalmış olsak da C H P'ye gönül veren seçmenlerin buna ses çıkarmaması, isyan etmemesi gerçekten beni hayrete düşürüyor. Tamam, İzmir'de bir sandalyeye aday koyarsınız, o aday kazanır. Onu anladık. E be kardeşim, Atatürk'ün partisi dediğiniz bu parti işgal altında. Buna niye hiç sesiniz çıkmıyor? Ya deprem bölgesinde Ekrem İmamoğlu'nu gören vatandaş bas bas bağırıyor. Lütfü Savaş istifa, Lütfü Savaş istifa. Lütfü Savaş'ı aday göstermeyin. Buna ne Ekrem İmamoğlu ne de C H P'nin şu anda mevcut sözde genel başkanı Özgür Özel ses seda çıkarmıyor. Sadece izlemekle kalıyor. Sadece Lütfü Savaş değil. Ben Ataşehir'de oturuyorum. Ataşehir'in mevcut belediye başkanı Battal İlgezdi partili partisiz herkes tarafından gerçekten çok sevilen, sayılan bir kişilik. Ancak adamın üzerini çizdiler ya. Yok sen belediye başkanı olamazsın.
Çizdiler dediğime de bakmayın. Ekrem İmamoğlu çağırıyor. Battal Bey, biz sizinle bundan sonra devam etmeyi düşünmüyoruz. Peki sebep? Battal İlgezdi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın oluşu. Diğer adayların tamamı Kemal Kılıçdaroğlu'na uzak olduğu için mi seçildiler? Hayır tabii ki. Battal İlgezdi'nin bir özelliği var. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamı olmasından dolayı değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kapalı kapılar ardında Kemal Kılıçdaroğlu'nun kavgasını verdiği için bu cezayı yedi. Bu konuda şahitlerim var. Battal İlgezdi Ali Mahir Başarır'ı telefonla arıyor. Ya sizde hiç utanma yok. Bu adam yıllardır bu partinin genel başkanı. Kaldı ki benim belediye başkanı olmama da vesile olan birisi değil. Beni buraya getiren Sayın Deniz Baykal. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu seni, Veli Ağababa'yı, işte Ekrem İmamoğlu'nu hepinizi bulup getirdi, kimlik sahibi yaptı. Siz buna bir darbe yaptınız. Ona da eyvallah da be kardeşim. Adama en azından bir araba tahsis edin, bir şoför verin diye partinin içerisinde Ali Mahir Başarır'la ağız dalaşına giriyor. İşte bu sözlerinden dolayı Battal Bey'i cezalandırıyorlar. Ha, Battal Bey cezalandırmalarının başka bir sebebi daha var. O da çıkıp bu ülkede darbe yapıldı kardeşim. Sözde darbeyi ben tanımıyorum. Bal gibi de darbe yapıldı. Cumhurbaşkanının bizzati kendisine yönelik FETÖ'cü iblislerin yaptığı bir operasyondur dediği için o gün Battal İlgezdi'nin üzerini çizmişlerdi. İşte bu yüzden bugün aday göstermiyorlar. Hep söylüyorum ya, gerçekten biz seçmenlerin acınacak hali var. Ya iktidarın bu zam furyasına, emekli maaşlarına böyle saçma sapan zamlar yapmalarına vatandaş oldukça sistemli. Yani iktidarı değiştirmeye meyilli ama iktidarın alternatifini bulmakta sıkıntı çekiyor. <laughs> Ekrem İmamoğlu gelmiş ya koca yılların C H P'sini elinde bir oyuncak gibi oynatıyor. Peki C H P'de bunlar olurken yıllardır iktidarını, belediyelerini kimseye kaptırmayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? O da seçime ilk defa girecek, ilk defa kazanma adına bir mücadele ortaya koyacak gibi çalışıyor. İlçelerin en çok sevilen isimlerini aday gösteriyor. Gidin Tuzla'ya, sokakta herhangi bir vatandaşa sorun. Şadi Yazıcı için ne düşünüyorsunuz? C H P'li, H D P'li, İYİ Partili kim olursa olsun Şadi Yazıcı'nın hakkını teslim ediyorlar. Kardeşim biz partisine bakmayız. Şadi Yazıcı Tuzla'ya ivme kazandırdı. Bu adamın tekrardan belediye başkanı olması şarttır. Gerçekten de Tuzla aynen söylenildiği gibi. Adam Tuzla'nın çehresini değiştirdi. Bir imaj kazandırdı. Ya Tuzla mesela Kartal'dan ya da Pendik'ten çok çok sonra ilçe olmuş bir bölge. Ancak bugün yapılan yatırımlarla Tuzla bildiğiniz cazibe merkezi olmuş vaziyette. E şimdi halk da kör değil. Tuzla'da Şadi Yazıcı'yı tercih edecekler. İşte bunun bilincinde olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden Tuzla'ya Şadi Yazıcı yakışır dedi ve onunla devam etme kararı aldı. İsmail Saymaz kendi kafasına göre Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun bir daha aday gösterilmeyeceğini söylemişti. İsmail Saymaz'ın gözden kaçırdığı şey şuydu. Bir, Recep Tayyip Erdoğan. İki, Esenler halkının Tevfik Göksu'ya karşı ne kadar yoğun bir sevgi beslediklerini farkında değildi. Nihayet bunun farkına varan Recep Tayyip Erdoğan Esenler'e yeniden Tevfik Göksu'nun adaylığı hususunda geçit verdi. Bakın size başka bir örnek vereyim. Maltepe Cumhuriyet Halk Partisi'nin elindeydi. Recep Tayyip Erdoğan Maltepe'yi kazanabilmek için oldukça iddialı bir adayı oraya koydu. Kadem Ekşi. Kadem Ekşi ile tanışmıyorum ancak Maltepelilerin neredeyse tamamı Kadem Ekşi'ye yoğun bir saygı besliyor. Ya adam bir kere jeofizik mühendisi. Olağanüstü bir C V'si var. Yani buradan yola çıkarak söylüyorum ki Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanmak için her şeyi ortaya koyuyor. İşte İstanbul'u yönetmeyi Murat Kurum'a teslim etti. Siz bakmayın öyle kendini bilmezlerin Murat Kurum'la ilgili yok bilmiyorum bürokrat mıydı bilmiyorum neydi demelerine. Ya bu ülkede ne bürokratlar vardı. Yıllardır hayatlarını kaybetmelerine rağmen bizim gönlümüzde taht kuran. Kaldı ki sadece bürokrat olarak gelmedi ki Murat Kurum. Yıllarca Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı. O bakanlığın döneminden önce de TOKİ'nin genel müdürüydü. Yapmış olduğu hizmetler ortada. Gidin deprem bölgesinde adamı anarken ayağa kalkıyorlar ya. Allah ondan razı olsun. Bizim için vermiş olduğu bütün sözleri yerine getirdi. E be kardeşim, Murat Kurum'u oturup dinliyorsun, diyorsun ki ya arkadaş bu adamın niyeti İstanbul'a, İstanbulluya hizmet etmek. Çünkü adamın ağzından sadece İstanbul kelimesi çıkıyor. Her şey İstanbul için diyor. Sadece İstanbul için diyor. E rakibi olan Ekrem İmamoğlu ne diyor? İstanbul hariç her şey güzel olacak diyor. <laughs> Ya sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayısın. Ya da İstanbul'un belediye reisisin. E geriye dönüp bakıyorsun, Hatay'daki adayla ilgileniyorsun. Antalya'daki adayla ilgileniyorsun. Antalya demişken bakın ben iddiayla söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın Antalya adayı bu seçimi kazanır. Çünkü Antalya'da herkes adama ciddi manada sempati duyuyor. Mesela C H P'nin elinde olan Kartal'a da inanılmaz bir aday gösterdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hüseyin Karakaya. Onu da tanımıyorum ama C V'si olağanüstü. Kendisi mimar. Orta Doğu'da birçok projenin altında bu adamın imzası var. Ana dili gibi İngilizce, Rusça ve Arapça biliyor.
Siz bakmayın öyle toplum tarafından tanınmadığına. Deha gerçekten kaderine terk edilen Kartal'ı ayağa kaldırabilecek bir insan. Umarım Kartallılar bu adamın kıymetini bilirler de partizanlık yapıp Hüseyin Karakaya gibi bir cevheri harcamazlar. Mesela Küçükçekmece için yeniden Aziz Yeniay'ı tercih etti Sayın Erdoğan. Neden? Küçükçekmece'yi yeniden kazanmak için bunu yaptı. Aziz Yeniay'dan bir haber olanlar için söyleyeyim. Bu bölgenin eski belediye başkanıydı. Bölge halkı tarafından çok sevilip sayılan bir isim. Küçükçekmece'ye görev yaptığı sürede çok fazla hizmetleri dokundu. O bölgedeki insanların saygısını kazanan bir insan. Küsmüştü partiye. Sırtını dönüp gitmişti. Bir daha aday olmayacağım demişti. Ancak Erdoğan bizzat kendisini arayarak aday olmasını rica etti. O da kendisini kırmadı. Başımla beraber dedi, yeniden kolları sıvadı. Kürt kökenli vatandaşlarımızın çoğunlukta olmuş olduğu Esenyurt'ta da bir Kürt aday gösterdi. Hamit Öncü. Hamit Öncü'nün de boş bir adam olmadığını seçimlerden sonra görmüş oluruz. Diyeceğim o ki yirmi yirmi beş senedir sürekli seçim kazanan bir lider sanki ilk defa seçim kazanacakmış gibi canhıraş bir şekilde kılı kırk yarıp dört kolla bu seçimleri kazanma adına mücadele verirken çıkmış olduğu her platformda yenilgi üzerine yenilgi tadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belli olmayan bir lideriyle ne yaptığı belli değil. Ya bölgelerinde sevilip sayılan adamları bir bir harcadılar. Sebep? Sebep yok ortada. Parti tabanında buna müdahale eden kimse var mı? Bir kişi. Barış Yarkadaş. Adam televizyonlarda çıkıp kendini paralıyor. Ya arkadaş diyor, kellemi kesseniz ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririm. C H P için millete yalvarırım ama teamüllere aykırı hareket edilmemesi lazım. Partiyi zedelemek için Ekrem İmamoğlu her şeyi yapıyor. Buna bir an önce müdahale edilmesi lazım. Bir felakete doğru gidiyoruz diyor demesine ama kulak asan yok. Varsa yoksa AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan düşmanı. Hep söylenir ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın değişmeyen tek bir başarısı var. Muhalefet. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenleri bu mantık çerçevesinde hareket ettikleri sürece Erdoğan asla seçim kaybetmez. Kulakları çınlasın. Yavuz Ağıralioğlu söylemişti değil mi? Ya arkadaş, bu ülkeye artık bir tek meteor çarpmadı. Bu seçimin kaybedilmesi için daha ne olması gerekiyordu? Ancak Muhalefetin bu iş bilmez hal ve hareketlerinden dolayı Erdoğan her zaman çıkıp balkon konuşması yapıyor. Bir de bu beceriksizliklerinden dolayı oturup kafalarına vuracaklarına dönüp Erdoğan'ı mağdur konuma <laughs> düşürmüyorlar mı? Yanarım yanarım ona yanarım ya. Adam çıktı Hatay'da bir konuşma yaptı. Dedi ki yerel yönetimlerle merkezi yönetim el ele verdiği sürece bulunmuş olduğu il, ilçe ihya olur. Erdoğan'ın sözlerinin ne manaya geldiğini anlamamak için insanların aptal olması lazım. Ancak aptallık mıdır nedir, çıktılar dediler ki işte Erdoğan dedi ki Hatay C H P'nin elinde olduğu için bunlara yatırım yapmayız. Ya arkadaş, bunu söyleyen bir adam hastane açılışındaydı ya. Bunu söyleyen bir adam elli bin konutu yapmış bir senede. Yanlış anlamayın ha, bir senede. Dünya şaşkınlıkla izledi. Nasıl olur ya böyle bir şey? Aynı anda binlerce konutun yapılabilmesi dünyada görülür bir şey değil diye ajanslar dünyaya haber olarak gönderdiler. İşte bölgede böyle bir hizmet yapan adama kalkıp bu yaftayı yapıştırmak istiyorsun. Ya kusura bakma, sen aptalın önde gidenisin o zaman ya. Sen siyaset bilmiyorsun. Ya Erdoğan bunu kastetse bile millet böyle algılamaz ki. Çünkü yapılan hizmet ortada. Ya geçenlerde çıktım dedim ki artık ben C H P'yi savunacağım. Ya arkadaş vallahi billahi yani niyetleniyorum ama ya bunların savunulacak tarafı yok. Ya çünkü insanı çok zor durumda bırakıyorlar. Sadece partinin üst tabanı falan değil, seçmeni, gazetecisi, televizyoncusu, yorumcusu, bunlar bile böyle şaşkınlıkla izleyeceğimiz gaflar, iftiralar, yalan yanlışlar, bunları ortaya koyuyorlar. İnsan mahcup oluyor. İster istemez de bu tarafı savunmak zorunda kalıyorsun. Daha dün C H P'li oldum. Bugün yine fikrimi değiştirdim. Döndüm bir daha Erdoğan'ı savunmak zorunda kaldım. Gördünüz mü? Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Ağız tadıyla üç beş günlüğüne de olsa C H P'yi savunamadım sizin yüzünüzden. İftiralarınız, yalanlarınızla boğuldun ya. Ya çok zor bir şey değil. İsmail Küçükkaya deprem bölgesine gitti. İki kelimeyle doğruyu özetledi. Dedi arkadaş eleştirelim eleştirmesine ama biz Türkiye'deki gazeteciler olarak muhalefet görevi üstlenip iktidarı eleştiriyoruz ve fakat Avrupa'daki gazeteciler buraya gelip farklı şeyler söylüyorlar. Deprem bölgesinde yapılan hizmetlerin dünyada eşi benzeri yok diyorlar. Ya bunu da görmemiz lazım ya. E şimdi ne oldu? İsmail Küçükkaya küçüldü mü? Ya da İsmail Küçükkaya bu doğruları söyledi diye ne değişti? Ya ne olur yani çıkıp bu şekilde dürüst habercilik yapsanız. Eleştirilecek konu mu yok? Ya açın gözünüzü, iktidarda eleştirilecek yığınla konu bulursunuz.
Ve hepsini de dost doğru söylemlerle eleştirirsiniz. Toplumda çıkar sizi alkışlar, itibarınızı iade eder. Çünkü hakikaten yapmış olduğunuz habercilikten dolayı itibarınız yerlerde, siz bunun farkında değilsiniz. Murat Kurum çıkar der ki bugüne kadar depremlerde yüz otuz bin canımız gitmiş. Şirin Payzın hemen geçer. <clears throat> Murat Kurum'u duydunuz mu? Maraş depreminde elli bin kişi öldü dediler. Meğerse yüz otuz bin kişi ölmüş. İşte yalan konuştukları burada ortaya çıktı. Ya bir dakika içerisinde yalanlandı. Dedi ki kardeşim Maraş depremi değil, Erzincan depremi, Marmara depremi, bugüne kadar ki bütün depremlerdeki can kaybımızdan bahsettik. Bu yalan haberden dolayı çıkıp iki kelimeyle özür dileyemediler. E anlaşılır bir dille konuşsaydı biz anlayamadık. Yersen tabii. Gülüm siz her şeyi anlıyorsunuz da işte şu sosyal medya bereket dersim var da yalanınız ortaya çıktığı için çıkıp bunu düzenleme ihtiyacı hissediyorsunuz. Neyse, bunların yalanlarını, riyakarlıklarını anlatmakla videoyu bitiremem. İyisi mi bir sonraki videoda bunların fır fır dönüşlerini anlatmaya devam edelim. O güne kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.